Herkese merhaba. Ben Eczacı Şahin Altıntaş. Bugün Sağlığın İncisi programında eczacılıkla alakalı merak ettiğiniz soruları cevaplamaya çalışacağım. Peki eczacı hangi kurumlarda çalışır? Aslında ülkemizde bu konuda birçok yanılgı var. Eczacılık sadece ülkemizde serbest eczacılık zannediliyor. Halk sağlığı hizmeti almak istediği noktada... Peki Şahin Bey yardımcı eczacılık nedir? Yardımcı eczacılık 2013 yılından sonra ülkemizde yürürlüğe giren 6197 nolu yasa tasarısıyla birlikte, kanun tasarısıyla birlikte... Türkiye'de eczacılık eğitimi nasıldır? Türkiye'de eczacılık eğitimi 5 bir eğitimdir. Özellikle son 10 yılla itibariyle de İngilizce Eczacılık Fakültelerinin açılmasıyla Eczacılıkta uzmanlık nedir? Eczacılıkta uzmanlık, ülkemizde uzun yıllardır yapılmakta olan tıp fakültelerinden mezun olan hekimlerimizin tıpta uzmanlık sınavı gibi ya da diş tabipliğinden mezun olan Şahin Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İlk sorumla başlıyorum. Eczacılık nedir? Eczacı kimdir? Tabii ki Dünya Sağlık Örgütü'nün ve Sağlık Bakanlığımızın belirlediği bir eczacılık tanımı ve eczacılık görev ve sorumlulukları var. Genel itibariyle eczacılık, bir ilacın gelişim aşamasındaki molekül aşamasından itibaren ilacın farmasötik preparat veya farmasötik ürün haline gelene kadarki süreçte tüm sorumlulukların, tüm yetkilerin yapıldığı bir meslek grubudur. Yani ilacın laboratuvarda üretilmesinden itibaren başlar, hastaya sunulması, ilacın farmasötik preparat şeklinin belirlenmesi, farmakolojik özelliklerin, farmakokinetik özelliklerin belirlenmesinden itibaren tüm süreci kapsayan bir meslek grubudur. Bu meslek grubunun uzmanına da ilacın da uzmanına eczacı denir. Peki eczacı hangi kurumlarda çalışır? Aslında ülkemizde bu konuda birçok yanılgı var. Eczacılık sadece ülkemizde serbest eczacılık zannediliyor. Halk sağlığı hizmeti almak istediği noktada serbest eczanelere başvurduğu için zannediliyor ki eczacılık fakültesi mezunu eczacılar sadece serbest eczanelerde çalışılıyor gibi bir yanlış algı var. Ama şöyle eczacılık Türkiye'de yaklaşık 50'nin üzerinde, dünyada ise yaklaşık 100'ün üzerinde farklı alanlarda istihdam edilebiliyorlar. Bunlardan birkaç tanesini örnek vermek istiyorum. Örneğin ve özel hastanelerde hastane eczacılığı, endüstri ve ilaç firmalarında, ilaç araştırma geliştirme laboratuvarlarında, daha sonraki süreçte yeni yeni Türkiye'de gündeme gelen eczacılıkta uzmanlık sınavıyla ve eczacılıkta uzmanlık eğitimiyle birlikte, klinik eczacılık süreciyle birlikte, daha sonraki süreçte adli eczacılık gibi dediğimiz yeni yeni gelişen alanlarda, hukuk eczacılığı dediğimiz, uzay eczacılığı dediğimiz birçok farklı alanlarda eczacılar çalışabiliyor. Bunun devamında ise eczacılık fakültelerinde akademisyen olarak istihdam edilebiliyorlar gibi ülkemizde şu an aklıma gelip de sayabileceğim birçok farklı alanda istihdam ediliyorlar ve farklı alanlarda yeni çalışma alanları da açılmakta. Peki Şahin Bey yardımcı eczacılık nedir? Yardımcı eczacılık 2013 yılından sonra ülkemizde yürürlüğe giren 6197 nolu yasa tasarısıyla birlikte kanun tasarısıyla birlikte 2013 sonrasından itibaren eczacılık fakültesine girmiş olan arkadaşlarımızın fakülteden mezuniyetini takip eden bir yıl süre boyunca özel ve kamu hastanelerinde serbest eczanelerde 365 gün çalışmak suretiyle daha sonraki süreçte eczane açma ruhsatını elde edebilecekleri bir uygulamadır. Yardımcı eczacılık uygulamaları da zannediyorum benim araştırmalarıma göre dünyada hemen hemen sadece bu şekliyle ve bu itibariyle bu konumuyla da sadece ülkemizde bulunmaktadır. Eğer bir eczacılık fakültesi mezunu serbest eczane açmak istiyorsa hem 3500 kotaya hem de yardımcı eczacılık yapma şartını sağlamış olması gerekiyor. Bu süreçte de böyle devam ediyor ülkemizde. Türkiye'de eczacılık eğitimi nasıldır? Türkiye'de eczacılık eğitimi 5 yıllık bir eğitimdir. Özellikle son 10 yıla itibariyle de İngilizce eczacılık fakültelerinin açılmasıyla 6 yıllık eczacılık eğitimi veren fakülteler de vardır. Türkiye'de dijital eğitimi genellikle mesleğin uygulama alanlarında laboratuvar derslerinin verildiği tabii ki tıp ve fenli ilimlerde de teorik derslerin verildiği bir eğitim sürecidir. Ben kendi eğitimden örnek vermek gerekirse yaklaşık 17 tane laboratuvar aldık ve bunun akabinde farmakoloji yani ilaç bilimi, onun haricinde farmakognozi bitki bilimi, onun haricinde farmasötik kimya, farmasötik teknoloji gibi farklı alanlarda derslerin alındığı bir eğitim sürecidir ve 4 dönemi de kapsayan bir stajı vardır eczacılık eğitim. Eczacılıkta uzmanlık nedir? Eczacılıkta uzmanlık ülkemizde uzun yıllardır yapılmakta olan tıp fakültelerinden mezun olan hekimlerimizin tıpta uzmanlık sınavı gibi ya da diş tabipliğinden mezun olan diş hekimlerimizin dişte uzmanlık sınavı gibi yeni eczacılık fakültelerine getirilen yani 2017 yılından itibaren getirilen bir sistemdir. Eczacılıkta uzmanlık sınavına giren ve kazanan Türkiye'deki eczacılık fakültelerinin fitofarmasi ve klinik eczacılığa yerleşen eczacılık mezunları 4 yıl boyunca uzmanlık eğitimi alırlar. Bu uzmanlık eğitimi farmakolojide ilaç bilimi üzerine ilerler. Fitofarmaside ise bitki bilimi üzerine ilerler ve klinik eczacılık uzmanlığını bitirenler daha sonraki süreçte de klinik eczacılık uzmanı olarak kamu hastanelerinde istihdam edilirler. Peki bir klinik eczacı ne yapar? Onu da kısaca bahsedeyim. Klinik eczacılık aslında bunlar Amerika'da, Almanya'da da ve Kanada'da bizim önce örneklerini gördüğümüz uygulamalar. Biz günümüzde hekimleri reçete ediyorlar. Oraya reç çitelerde biz eczanelerden karşılıyoruz. Aslında eczacılıkta uzmanlık sistemiyle birlikte hekim hastalığın ilmine sahiptir. Klinik eczacı da ilacın ilmine sahiptir. Yani hekimin yapmış olduğu reçetede çoklu ilaç uygulamalarında olsun veya farklı ilaç dozlamalarında olsun uzman olup o konuda ilacı hastaya reçete edebilecek uzman kişiye de klinik eczacı bu sisteme de eczacılıkta uzmanlık sistemi denir. Peki Şahin Bey eczacılık mesleğinin geleceği nasıldır? Birçok yeni eczacılık fakültelerine yeni başlayan veya tercih etmek isteyen arkadaşlarımızın aslında çok sıkça sorduğu bir soru. Ben şöyle düşünüyorum. Elbette ki Türkiye'deki her meslek grubunun olduğu gibi artı ve eksiklerimizin olan bir meslek olduğumuzu düşünüyorum. Bizim de artılarımız ve eksiklerimiz var. Belki diğer meslek gruplarına, yani diğer sağlık meslek gruplarından bir tık fazla sorunlarımız olabilir. Ama ben şöyle düşünüyorum: Her kriz aslında bir fırsatı kendi içerisinde doğurur. Yani bugün belki arkadaşlarımız eczacılık fakültelerinden mezun olduklarında eczane açamayacaklar veya farklı alanlara yönelmekte zorluk yaşayacaklar. Ama gelecek 10 yıllarda eczacılıkta uzmanlık gibi, eczacılık akademisyenliği gibi, endüstri eczacılığı gibi birçok farklı alanları zorlayarak kendilerini geliştirerek hem bireysel iş yapabilme yetenekleri artırmak noktasında hem de bireysel bilgilerini akademik bilgilerini artırmak noktasında bu krizi fırsata çevirirlerse ben eczacılık mesleğinin gelecekte çok daha iyi yerlerde olacağını çünkü halk sağlığı ve insan sağlığı ölmeyecek bir noktada insan olduğu sürece ilaç olacaktır. ilaç olduğu sürece de eczacılık olacaktır diye düşünüyorum. Eczacılığın geleceği Türkiye'mizde elbette ki belli bunalımları yaşayacaktır. Şu anda yaşıyor. Daha büyüklerini de yaşayacaktır ama zannediyorum bu bunalımları aşacaktır. Bunun için de benim nacizane arkadaşlara tavsiyem şudur. Krizin hangi noktalarda düğümlendiğini ve kendilerinin o krizlere nasıl adapte olup, nasıl o krizi aşabilme noktasında kendilerini geliştirebileceklerini düşünsünler. Krize değil, krizin içerisindeki çözüme odaklanmalarını öneriyorum. Peki eczacılık bölümünde DGS bulunmakta mıdır? Şimdi ülkemizin anayasasına göre 5 ve 6 yıllık eğitim veren fakültelerde diş hekimliği gibi, tıp fakültesi gibi, eczacılık fakültesi gibi eğitimlerde DGS yani dikey geçiş sistemi ve sınavı bulunmamaktadır. Ki nitekim geçmişte de hukuk fakültelerinde DGS'si de kaldırıldı. Ya yani bu da yine çok karşılaştığımız bir aslında düşünce metodu. Hani ben eczane hizmetleri okuyayım, oradan eczacılığa geçeyim diye düşünüyorum olar arkadaşlar ama maalesef böyle bir şey hem anayasal olarak hem de mevcut eczacılık sisteminde yeni fakültelerin açıldığı bir Türkiye'de maalesef böyle bir sistem olmayacağını ben düşünüyorum. Olmamasının da taraftarıyım. Peki eczacılık fakültelerinde stajlar nasıl? Eczacılık fakültelerinde stajlar aslında ben her arkadaşıma şunu öneriyorum. Eczacılık fakültelerinde aldığınız laboratuvar eğitimleri ve teorik eğitimler %51 ise stajlar %49'dur. Çünkü stajlarda biz nerelerde çalışabileceğimizi aslında öğreniyoruz ve bunun devamında nerelerde çalışmak istemediğimizi de öğreniyoruz. Yani stajlarınızı yaparken farklı alanları deneyimliyorsunuz hastane eczacılığını, endüstri eczacılığını, işte laboratuvarda kısmi zamanlı çalışabiliyorsunuz. Onun haricinde serbest eczaneleri deneyimleyebiliyorsunuz. Yurt dışı stajlarına gidiyorsunuz. Hem serbest eczane hem akademi anlamında söylüyorum. Endüstri anlamında söylüyorum. Bu stajlar bazı arkadaşlarımız stajlara gereken önemi vermiyorlar. Bunlar fakülteden mezun olduktan sonra çok büyük pişmanlıklara neden oluyor. Stajlar çok çok önemli. Yani bir mesleğin genel itibariyle böyle Hangi meslek olursa olsun fakültede aldığınız eğitim çok çok önemlidir. Ama sahada yapılmasını görme imkanını elde edeceğiniz yer o stajlardır. Ve dediğim gibi bir stajlar elbette ki mesleğin icra alanlarını tanıma, icra alanlarına olan yakınlık ve uzaklığınızı görme noktasında çok çok önemlidir. Nerede çalışmak istediğinizi öğrendiğiniz kadar, nerede çalışmak istemediğinizi de fark edeceğiniz yerlerdedir. Çünkü geriye dönüp bakıldığı zaman 3-4 yıl bir yerde çalışıp da geriye dönüp aa ben burada değilmişim, meğerse benim yerim burası değilmiş diye bir pişmanlık yaşamak istemiyorsanız fakülte yıllarında çok çok değerlendirebileceğiniz, kariyeriniz için de gelecek yıllarda size çok çok artılar sağlayabilecek, CV'nizde sizi öne geçirebilecek imkanlar olarak görüyorum ben stajları. Türkiye'de alınan eczacılık diplomasının dünyanın farklı farklı ülkelerinde geçerliliği var mı? Türkiye'de alınan eczacılık fakültesinin diplomasının dünyada hiçbir geçerliliği yok. Nitekim dünyanın herhangi bir ülkesinde alınan eczacılık fakültesi lisans diplomasının da Türkiye'de bir geçerliliği yok. Şimdi şöyle bir yanılgı oluyor. Ülkelerin gelişmişlik düzeyine bakarak arkadaşlar örneğin Amerika Birleşik Devletleri'nde eczacılık çok ileri ya da ilaç uygulamaları, akılcı ilaç uygulamaları çok ileri. İşte eczacılıkta uzmanlık sistemi çok ileri. Ben oradan bir uzmanlık lisans diploması alırsam oradaki lisans diplomasıyla Türkiye'de de devam edebilirim gibi düşünülüyor. Aslında bu yanlış bir algı. Dünyanın hiçbir yerinde bir lisans diploması başka bir ülkede geçmez. Nitekim yüksek lisans diploması da geçmez. Yani siz bugün Almanya'ya giderseniz orada da tekrar bir lisans eğitimi almak zorundasınız. Ya da Hollanda'ya giderseniz tekrar bir lisans eğitiminizi orada akredite etmeniz aynı zamanda denklik almanız gerekir. Nitekim Hollanda'da olan birisi de Türkiye'ye geldiği zaman Türkiye'de herhangi bir eczacılık fakültesinde yökün belirlediği bir eczacılık fakültesinde 6 ay bir eğitim almalı. Akabinde bir denklik sınavına girmeli. O denklik sınavından sonra diploma denkliği alabilmektedir. Dünyada bölüm ayırt etmek sizin söylüyorum. Türkiye'de aldığınız sadece bilim uzmanlığı dediğimiz doktora derecesi dünyanın diğer ülkelerinde bir karşılığı vardır. Bu gerek hukuk fakültesi olsun, diş hekimliği ya da tıp ya da eczacılık olsun. Onun haricinde diğer aldığınız diplomaların dünyada hiçbir geçerliliği yoktur. Peki Şahin Bey izleyenlerimizin de cevabını merakla beklediği sorulardan bir tanesi Eczacılar ne kadar kazanır? Şöyle aslında belki çoğumuzun böyle merakla girdiği böyle internette ilk araştırdığı şeydir. Eczacılık şöyle belki bugün çevresinde eczacılıkla alakalı herhangi bir çalışma yapmak isteyen bir girişim yapmak isteyen ya da fakülte okuyup eczacı olmak isteyen o ünvanı almak isteyen arkadaşlarımız eczacılık bitti, önü kapandı, artık kazanmıyor gibi vesaire vesaire duyacaklardır ama biraz daha her şeyi konjektürel düşünmek lazım. Zamanına ve yerine göre değerlendirmek lazım. Elbette ki Türkiye'de eczacılık bundan önce çok fazla da para kazanılan bir meslekti. Belki nitekim biraz daha kolay para kazanılan bir meslekti ama günümüzde eğitim kalitesinin artması, dünyada yarışıyor olmamız, Türkiye'deki yarıştığınız diğer eczacı meslektaşlarınızın, arkadaşlarınızın çok olmasıyla birlikte artık farklı şeyleri hayata geçirerek, yorularak, efor sarf ederek, bilginizi artırarak para kazanıyorsunuz. Gelelim ne kadar kazanılıyor? Arkadaşlara şunu söyleyeyim. Öncelikle merak etmesinler. Gerçekten eczacılık okuyup, eczacılıkla alakalı bir girişim yapmak isteyen arkadaşlar umdukları parayı kazanabilecekler. Yani bunu bir eczacı olarak söylüyorum. Eczacılıkta hala para kazanılıyor. Türkiye şartlarının, yaşam standartı sosyoekonomik standartlarının çok çok üstünde para kazanılıyor. Şöyle bir örnek vereyim. Hani ortalama söylemek lazım. Altta üst baremleri değil de ortalama Türkiye'de herhangi bir ilde herhangi bir konumda eczanesi olan bir eczacı en aşağı Türkiye'de 20-25 bin lira para kazanmaktadır. Bir kamu eczacısının aşağı yukarı kazandığı para 10 ila 15 bin lira arasındadır. Nitekim bir akademisyenin araştırma görevlisi olmasıyla doktor öğretim üyesi olmasıyla postdoc olmasıyla birlikte 10 bin liradan aşağı bir maaş almıyor. Ha, tabii ki bunu niteliksel ya da niceliksel olarak değerlendirebilirsiniz. Bu size kalmış ama endüstride ilk başlarda çok zorlanıyorsunuz. Belki endüstride kazandığınız para 8-10 bin lira gibi oluyor ama tabii ki endüstri çok argesi olan, inovatif bir alan olduğu için gelecekte de bir akademisyenin aldığı 2-3 maaş alabilecek konuma geliyorsunuz. Son söz, umdukları parayı bulacaklar. Ama benim onlara önerim şu. Arkadaşlar parayı öncelemeyin arkadaşlar. Sizin önceleyeceğiniz şey burada öncelikle başarı. Ben başarıyı yapayım, başarıyı sağlayayım, standartlarımı sağlayayım dedikten sonra dünya standartlarının üzerinde bir para kazanacaklarını ben arkadaşlara taahhüt edebilirim. Peki serbest eczane devri nedir? Aslında bundan önce konuştuğumuz süreçte de 6197 oğlu yasa tasarısı artık Türkiye'de kanunlaştıktan sonra 2013 sonrası girişli arkadaşlar kendileri eczane açamıyorlar. Örnek vermek gerekirse Ankara'da Keçiören'de eczane her 3500 kişiye bir eczane açılmaktadır. Yani Keçiören'in nüfusu örnek verelim 35000 kişi ise 10 tane eczane açılmaktadır. Siz yardımcı eczacınızı bitirseniz de 3500 kotasına takıldığınız için bir eczane açamıyorsunuz. Peki ne yapacağız biz? Eczane açmamızın önünü kapalım. Hayır. Siz gideceksiniz. O Keçiören'deki 35000 nüfusa içinde olan 10 eczaneden bir tanesini devralabilirsiniz. O ruhsat devri diyoruz biz buna. Yani resim resmi eczaneyi işletme devri eczacıyla bu ruhsat devri üzerinden ücretle anlaşıyorsunuz bu tamamen kanunidir İl sağlıkla eczacı odasıyla türk eczacılar birliğiyle ve sağlık bakanlığıyla ortaklaşa bir çalışma gerçekleştiriyorsunuz resmi olarak eczacının istediği ücreti ona ödüyorsunuz e, ruhsatın ücretini ödüyorsunuz ve eczaneyi böylelikle devralmış oluyorsunuz eczacılıkta akreditasyon nedir 2004 yılında dünyadaki tüm üniversitelerin lisans ve lisans üstü eğitim veren üniversitelerin bologna süreci diye bir süreç başladı yani dünyadaki üniversite eğitimlerin akredite olmasıyla birlikte tabii ki ülkeler öncelikle kendi içlerinde daha sonra ülkeler arası, uluslararası bir akreditasyon süreci başlattılar. Burada doktorayı bitirip bir eczacılık alanda bir doktorayı bitirip gittiğiniz zaman İngiltere'de de bir araştırma görevlisi olarak başlamak istiyorsanız, bir postdoc olarak başlamak istiyorsanız İngiltere şunu istiyor sizden. Türkiye'deki aldığın eğitim benimle akredite olmalı, benimle eşit olmalı. Ben senden temel bilgileri biliyor olduğunu kabul etmem lazım. Bunu bana doğrulaman gerekiyor diyor. Onun haricinde ülkemizde de akreditasyon bir üniversitenin eczacılık eğitimi verebilecek kalitede ve standartta olduğunu YÖK'e, Yüksek Kurumu'na, Türkiye Cumhuriyeti Eczacılık fakülteleri dekanlar konseyine ve Eczadere Eczacılık Akreditasyon Derneği'ne evet ben bu eğitimi verebilecek kalitedeyim. Bunu şöyle değerlendirin. Üniversitenin kapalı alanından tutun da, sınıfların temizliğinden tutun da, size ders verecek akademisyenin dil seviyesine kadar yüzlerce farklı alanda bir puanlama sistemi yapılıyor. Bu puanlama sistemi de belli bir barajın altında ya da üstünde diye bir akreditasyon puanı çıkartılıyor ve bu da sonuçta üniversiteniz akredite olmuş oluyor. Bu da sizin aldığınız eğitimi hem bir mesleki eğitim, hem bir akademik eğitim, hem de bir entelektüel eğitimi de size garanti altına alıyor. Oluyor. Eczacılık bölümü okurken fakültenin önemi var mı? Kesinlikle var. Neden? Birincisi fırsatlar. E bakın, şöyle söyleyeyim. Hayatımızda her zaman fırsat okları yanımızdan geçiyor. Bu fırsat okları yakalamak için ne yapmanız gerekiyor? Okların çok olduğu bir atmosfere girmeniz gerekiyor. Girişimin çok olduğu, fikrin çok olduğu, tartışma'nın çok olduğu, imkanın çok olduğu, belki bir nebze maddiyatın çok olduğu imkanın çok olduğu ortama girmeniz gerekiyor. Yani ben şunu iddia edemem kesinlikle. İstanbul Üniversitesi Eczacılık Fakültesi okuyanla periferde küçük bir ilde eczacılık fakültesi okuyan bir arkadaşım aynı eczacı değil. Değil. gelecek 10 yılda aynı kaliteyle aynı standartlarla mesleği yapmayacaklar. İyi üretim uygulamalarını, iyi meslek uygulamasını halk sağlığını aynı kalitede vermeyecekler. Kesinlikle önemli. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Ben Türkiye'nin ilk eczacılık fakültesinden mezun oldum. Bana ders veren hocalar, bana ders verilen kitapları yazan hocalardı ve dünya standartlarında farklı üniversitelerde bir kişilik yapan, doktora tezlerinde danışmanlık yapan hocalardı ya da ders veren hocalardı. Şimdi benim aldığım mesleğe bakış açısı, mesleğin kalitesi, her şeyden önce mesleğe bakışımdaki felsefenin anlaşılması noktasıyla herhangi bir fakülteden mezun olan arkadaşımın eczacılık fakültesinde hoca var ama hoca biyoloji mezunu ama hoca veterinerlik fakültesi mezunu. O veterinerlik fakültesi bir hocanın verdiği farmakoloji ile benim eczacılık fakültesinde aldığım bir farmakoloji aslında aynı farmakoloji değil. Belki ismi aynı, belki aynı diplomayı alacağız ama önemli olan şudur. Diploma sadece bir kağıt parçası. Sana sahada herhangi bir şey kazandırmayacak. Sahada hangi alanda çalışırsan çalış. Gerek işverenin, gerekse devlet, gerekse kendi girişimini satacağın, kendi girişimini pazarlayacağın halk sağlığına tabi talepkar olan kişi şunu soracak. Ben bu adamın yaptığı işin kalitesine güveniyor muyum? Verdiği bilgi bilginin kalitesine güveniyor muyum? Doğruluğuna güveniyor muyum? Güncelliğine güveniyor muyum? İnandırıcılığına kendim inandım mı? Sonuçta halk sağlığı da bir yerde inançtır yani. Bir yerde o bilgiye olan inancın ilaç uyumu noktasında, o ilaçların anlatılması noktasında karşıdakine inanmazsa hasta ona dediklerini çok yapmayacaktır. Diyecektir ki ben başka bir eczaneye sorayım. İşte bunların tamamının sahada yansıması aslında akredite bir fakülteden mezun olmak, akredite bir eğitim almak anlamına gelmektedir. Ve bu da bizim Türkiye'deki tüm eczacılık fakültesi akredite olsun. Yeni eczacılık fakültesi açılmasın. Dünya standartı standartlarında bir eğitim verilsin. Dünya standartlarında bir eğitim verilmiyorsa o eczacılık fakültesi hiç açılmasın dediğimiz noktaya getiriyor bizi. Şahin Bey çok teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz son bir şey var mı? Ben çok teşekkür ederim. Programımızın sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Elimden geldiğince sorular cevaplamaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. İyi günler diliyorum.